Susun. Herkese slime okulunun öğrencilerine herkese merhaba. İnşallah yanınızda defter ve kalemleriniz var. Çünkü burası slime okulu. İlk günden herkese selamlar. Bugün slime yapacağız. Tabii ki slime yapabilsek bizim slime'ımız olacak ve onunla da oynayacağız. O zaman hemen geçelim slime için gerekli olan malzemelerimize. Slime için bize bir dakika kitabıma bakacağım. Evet. Slime için bize ilk en esas malzememiz tabii ki slime jeli lazım. İkinci malzememiz ise
Boraks lazım.
evet, slime jeli ve boraks lazım. Bu iki malzeme olmazsa bizim kesinlikle slime'ımız olmaz. İkinci dersimizde görüşene kadar herkesin ikinci günümüzde herkesin slime'ları çantasında olacak. Yoksa size sıfır veririm. Anladınız mı? İkinci dersimizde ise ne yapacağız? İzlemek istiyorsanız tabii ki abone olmanız lazım. Herkes girecek derse. Tamam mı?
Evet.
O zaman bay bay.